Allah kimleri sever? Mesela Bakara 195. İnnallaha yuhibbul muhsinin. Allah muhsinleri, iyilik yapanları ve güzel davrananları sever. Mesela Bakara 222. İnnallaha yuhibbut tevvabine ve yuhibbul mutatahhirin. Allah çokça tövbe edenleri, yani hatadan günahtan vazgeçip yönünü Allah'a çevirenleri ve çokça arınan ve temizlenenleri sever. Mesela Ali İmran suresi 159. ayetin sonu. İnnallaha yuhibbul mütevekkilin. Allah mütevekkil olanlara, yani bir iş konusunda yapması gereken her şeyi yaptıktan sonra sonucu Allah'tan bekleyen ve Allah'a tevekkül edenleri Allah çok sever. Tevbe suresi 4. İnnallaha yuhibbul muttaqin. Allah müttaki kullarını, Kur'an ahlakıyla ahlaklanmış ahlaklı kullarını çok sever. Hucurat suresi 9'un sonu. İnnallaha yuhibbul muqsitin. Allah muksitleri, yani hakka ve ölçüye uygun davrananları çok sever.